Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar merhabalar. Herkese sevgiler, selamlar. Bu çektiğimiz videoların devamı niteliğinde yine devamı. Ee, önceki videoda bahsettim. Dedim ki birinci motor dedim, az çok baktım, çektim, aldım. Hani neye baktım? En kötü ihtimalle dedim ya işte Küba Rosewood'tu. R K S'nin e, Sniper modeli, işte başka bir modeli birebir aynısıydı. En kötü kaportasını bulurum. Motor zaten Çin'in hepsi birbiriyle aynı. Yani bir sıkıntı yaşarsam garantiye alınmasa dahi oradan dedim yırtarız. O şekilde hani bir yolumuzu bulduk, iyi. Şimdi onu sattık hayırlısıyla. Alan güle güle binsin inşallah. İkinci motoru alacağım ama hani zaten bu videoları benim çekme amacım fayda sağlamak. Onu söyleyelim. Bana fayda sağlayacak abilerimiz, işte bildiğim motorcu kardeşlerim falan. Abi motor alacağım. Nasıl yapalım? İyi, al kardeşim. Ya al kardeşimden olmuyor işte. Gel bir bakak edek. Ya sıfır motor zaten diyor. Garantisi var, al diyor. Ben diyor büyük motora biniyorum senelerdir diyor. Bilmem piyasasını bilmem şeyini bilmem. Adam da haklı. Yani diyor sıfır motor diyor. Hadi bir test edek sürek diyecek şeklin yok diyor. Beğendiğini al, hepsi de al birini vur ötekine diyor. Çünkü adamın diyelim yarım milyon parası var. altı yüz yedi yüz bin lira, bir milyon yarış motoruna biniyor. Öteki öylesine. Yani tanıdıklar iyi hoş fakat adamlar benim kapasitemin üstünde motorlara bindiği için ya beğen al dedi. Zaten kendimizi yalnız hissettiğimiz için biz de video çekiyoruz arkadaşlar. Hani beğenmeyin, şey yapmayın önemli değil. Benim bir beklentim yok diyorum ama bunu bir iki arkadaşımla denk geldi. Oğlum dedi güzel video çekmişsin dedi. Yani her şeyi de anlatmışsın. İyi hoş. Ama dedi bunu nasıl yayacaksın? Hani herkese nasıl ulaşacak bu video? Abi dedim ulaşır yani niye ulaşmasın? Yok dedi YouTube böyle çalışmıyor. Yani beğenilmesi, tıklanması lazım, yorum olması lazım, paylaşacak şöyle böyle. Ki dedi YouTube sen ön sıraya atsın, herkese hitap et, ulaş yani. İyi. O yüzden arkadaşlar yani rica ediyorum paylaşmanız iyi olur. Hani benim açımdan demiyorum bakın, faydalanması gerekenler için. Yani sistem öyleymiş. Yoksa benim bir faydam olacak bir şey yok bu konuda. Onu belirteyim. Neyse motora işte almaya niyet ettik. Gittik, geziyoruz. Şuna bakayım, buna bakayım. İkinci motor fiyasko dedim bak. Kesinlikle. Bizim yine tabir ettiğimiz Düvenönü'den motora bakıyorum.
Benim baktığım elli. Yani ehliyet almak mantıklı gelmiyor. Zaten bakın size bahsetmek istediğim mevzu bu. Yani hani ehliyetin üstüne A iki yazdırıp yüz yirmi beş C C sürebiliyorsun ya. Bunun mantığı ne? Yani ben elli C C gibi görünüp de yüz yirmi beş C C de alabilirim. Normal yüz yirmi beş alıp buna ben trafik sigortası öderim, bir şey yaparım. Öyle de aynı bak yüz yirmi beş C C, yüz yirmi beş C C. Ha, benim açımdan tek bir ayrımı var bunun. A B S. Yani A B S haricinde aynı yüz yirmi beşlik blok, aynı alt bloğu yüz yirmi beş, üst işte silindir yüz yirmi beş falan, her şey aynı. Bir A B S ile C B S farkı olursa oluyor. Lastiği biraz kalın oluyor tabi, orijinal yüz yirmi beş bir Mondial Drift L dediğimiz zaman benim bindiğim Aurora'ya şimdi bak C G gibi biraz daha kalın ama Mondial daha oturaklı mesela. Diyelim bir T V S Rider gerçek bir yüz yirmi beş, yani ruhsatlı da yüz yirmi beş, aslen de yüz yirmi beş. İşte bunun ben size şeyini söylemeye çalışıyorum. Ehliyetin üstüne hani yüz yirmi beş sürebiliyorum, işleteyim falan ya iki bin üç bin işte farkını daha ver de sen bir A iki al, dört yüz C C'ler dört yüz elli C C'lere kadar kullan abi. Gerek yok. Neymiş? Ehliyetin üstüne işliyormuş da yüz yirmi beş C C sertifika alıyormuş. Yani bu bir mantık değil bence. Hiç mantıklı değil. Zaten kurs alıyorsun, yine eğitime giriyorsun, yine sınavına giriyorsun, sınava tabi tutuluyorsun. E öyle olduktan sonra A iki al abi direkt. Heh. Benim size anlatmaya çalışmak istediğim noktalar buralar. Eğer öyle bir niyetiniz varsa. Yok arkadaş ben ondan uğraşmayayım diyorsan zaten yüz yirmi beş C C istersen alıp yükseltiyorsun. Çoğu makine zaten seksen olur, yüz olur, yüz on olur, yüz yirmi beş, yüz elli. Bu şekilde gidiyor. yüz seksen, iki yüz arası olmaz, yüz yetmişlik veya işte doksan C C, doksan olmaz. elli, seksen, yüz, yüz on, yüz yirmi beş, yüz elli bu şekilde gidiyor çoğu. Efendim C G'ye bakıyorum. Neden? Oturduğum ev rampa, çıkacağım şekilde. Biraz e, güçlü bir motor olması gerekiyor. Yani vitesliden ben haz etmiyorum. Aracım da otomatik. Yani şehir içinde yorgunluk. Başka bir şey değil. Vitesi at, şey yap. Hele motorda yani tek tek düşüyorum. beşten üçe direkt atamazsın. beşten bire atamazsın. Işığa geleyim, boşa atayım. E, boşa atman için mesela altı vitesli ise, altı ileri ise altı kere basacaksın yani. Bu vitesli motor öyle şey değil ha. Taksi gibi değil. Takside boşa sallarsın abi, ışığa kadar süzülün, ışıkta frene basar beklersin. Onun mevzusu bambaşka, daha daha yorucu. Bak daha daha yorucu. C G'ye bakıyorum ama. Yani sırf rampa çıksın falan filan. İşte ona baktım, buna baktım. T K sıfır üç.
Çok güzel. Herkes de var T K sıfır üç. Ya diyorum yetmiş bin liralar, işte altmış bin liralar. Üstüne diyor altı şey yapıyoruz, üstüne oynuyoruz, yüz yirmi beş yapıyoruz biz bunu diyor. Sanayiciyim ya. Sonradan yapma iş benim hoşuma gitmez. Orijinal olacak. Yani fabrika olsa o, o şekilde çıkartırdı diyorum yani. Veya sonradan uyguluyorsun ya o tat vermez. Motor sonradan yapıldığı zaman fabrikasyon gibi olmaz. Ki Çin malı zaten orijinalde de ne beklersin de. O da bir şeyse. T K sıfır üç var. Mondial U A G elli var seçenekler arasında. Bayinin birine vardım abi. Selamun aleyküm abi dedim. Böyle böyle durum. Motor bakıyordum. Bu arada da Aurora'nın A R sıfır altıları görüyorum. Lan ne güzel duruyor bunlar dedim kafadan. Çok güzel. Ama tabii sormadım bile param yeter yetmez. Ben alacağım elli bin, altmış bin geçen sene. Yaz aylarında. Abi dedi ne yapacaksın yani neye kullanacaksın dedi. Abi hızlı olacak dedim. Tamam dedi, çok güzel dedi. ellilik C G var elimde. Yaparız ederiz. İşte kit takarız. Ah tamam, aradığım bu benim dedi. C G'nin başına bakıyorum şöyle. Lan arkadaş bu bildiğin Apache motoru ya. Bunu polis görse çeviriyor. Millet gıcık oluyor. Herkesin böyle iğrelti baktığı bir motor. Ya olsun benim işimi görecek. Motor hevesim geçecek falan. Abi dedim başka ne önerirsin? Mondial dedi, U A G elli de var elimde. İyi. Bu nasıl? Bu dedi altı zaten yüz yirmi beş alt yapısı dedi motorun dedi. Sadece dedi üstüne de yüz yirmi beşlik ya da yüz ellilik hangisi ise kit değişecek. İşte o zamanın parasıyla bir meblağ ödeyeceğim dedi. İşçilik bedeli. Kiti hediye veriyor dedi fabrika. Sıkıntı yok. İyi dedim. Parçasında dedi bulursun zaten bu da C G. Ama normal bu C G'den daha kalafatlı. elli U A G modeli. Bakıyorum çekiyorum. Başka dedim bir şansım yok değil mi dedim. Ben dedim hani rampadan korktuğum için vitesli istiyorum. Hani scooter'da dedim böyle tırmanacak başka bir şey yok abi, scooter şişer tırmanmaz. İyi, peki arkadaş dedik. Abi dedi şu dedi yeni bir şey dedi. Bana Aurora'yı gösteriyor. Bak dedi bu dedi yeni. İyi. Bunu dedi ben sana tavsiye ederim dedi. Tamam. Tavsiye ederim. Çok güzel abi. Dedim nasıl alacağım? Abi dedi altmış bin lira civarıydı herhalde o gün. elli U A G altmış bin lira şey çıktı yani kitiyle falan filan. Bu da dedi yetmiş iki mi dedi, yetmiş üç mü dedi o gün işte. on bin lira farkla ya motora bakıyorum. Şekil, şemal, elektronik gösterge var, U S B girişi var, bilmem nesi var.
Alır mıyım, alamaz mıyım? İyi abi bakalım dedim. Geldim eve, hani size akıl veriyorum ya, yanlış anlaşılmasın. Bakıyorum YouTube'dan videosuna bakayım. Video yok abi, hiçbir şey yok. İyi, bu dedim kaç para acaba? Bir sahibinden bakayım. Sahibinden de bir tane satılıyor. Benimki gibi o da yetmiş beş lira. Bizim burada e, elden senetli, yani kredi kart değil de senetle taksit yapan mağazalar var. İşte Hilal falan bilenler biliyordur az çok. doksan küsür bin lira yazıyor. Elden taksitine. Orada var satılık. Aurora'nın kendi sitesine giriyorum. Kendi sitesinde hiç yok. Ya bu motor kaç cc, özelliği ne falan. Aurora'nın sitesi yok abi. Sitede yok yani. İçime kurt düştü. Cumartesi gittim. Yani baktığım gündü. Ondan sonra abi dedi, yarın açarız dedi o gün. Yarın dedi açacağız. Peki. Numaranı da alayım dedim. Benim kafama yattı az çok, bir araştırayım. Oldu. Tamam abi nasıl dersen dedi. Pazar günü gittim. Kimse yok. Aradım abi böyle böyle dedim. Dükkanı açıyordunuz falan. Tamam on dakika on beş dakika müsaade et dedi. Gerçekten de on on beş dakika sonra ıı, geldi. Ya dedim yanlış anlama, alacak dedik. Sen de getirttirdik. Yani artık alacağız dedik, alacağız. Mesele yok. Ama dedim hiçbir bilgi yok. Hiçbir videosu yok. Bir şeysi yok. Yarın dedim ben bunun parçasını nereden bulayım? Yani satacağım desem belki üretilmeyecek bir daha. Bilmiyorum. Ne, ne oldu? Meçhul. Abi dedi bunun fabrikası yandı. Ha, iyi. O zaman dedim bunun yenisi yok. Yani bir eski ürettiği falan. Yok abi dedi, bu yeni üretimi dedi. Fabrika yandı. Ve dedi bir ucudan üretime başladılar. O işte sepetli olan modeller, işte yeni yeni üretimler Aurora'nın. Peki dedim bir şey olsa, abi dedim motor kısmından korkma. O dedi zaten şeyler olur da grenaj parçası da dedi hani bir haftada olmaz, bir ayda gelir, iki ayda gelir. Zaten dedi şurada gördüğün e, bayağı marka modelde satıyordu. Bunlar da da aynı dedi. Al dedi korkma, kalıbımı ben basarım dedi. Rampayı neyi çok güzel çıkarsın. İyi dedim. Güvendim yani. Gerçekten de e, dediği gibi yani motorun böyle çukura düştüğündeki hissi falan, konforu, yol tutuşu, oturaklı bir motor. Gidiş gidişten güzel. Duruşu duruşundan güzel. İki kişi e, öyle yani biniyorsun, rampayı falan dinlemiyor. İyi. Çek abi dedi kartı o zaman. Hazırlayak. Abi dedi yarın dedi uğra ben sana plaka evrağını vereyim dedi. Pazartesi günü de plakayı aldım.
İşte götürdüm. Abi dedi hoş geldin. Hoş bulduk. Plakayı dedim çıkarttım. Takın da dedim hazırsa alayım. Yok abi dedi yarın teslim edelim. İşlerimiz biraz yoğun dedi. İyi maşallah dedim. Gittiğimde bayide üç rengi de vardı abi. Yeşil, kırmızı, turuncu üçü de vardı. Hangisini istersen abi dedi. Bak. Gittim pazartesi ikinci günü. Abi dedi kırmızıyı da verdik dedi. Ben turuncuyu aldım. Kırmızıyı da verdik dedi. İyi hayırlı olsun dedim. Yani dedi düşünüyordum kırmızıyı mı alsam onu mu alsam diye kırmızı da gitti dedi. İyi hayırlısı olsun bakalım dedik. Salı günü teslim almaya gittim. Abi dedi ayağın uğurluymuş ya dedi. Yeşil de gitti dedi. İyi maşallah. Ha, iyi tutuluyor demek ki motor dedim yani. Bunlar getirtmişler yeni. İki gün üç gün içinde gitti mi o yani. Kalmadı, üç tane <laughs> motor vardı sıfır. Üçü de gitti. İyi. Aldım gari. Yalnız motoru pek sürmeyi bilmiyorum. Yani şimdi scooter'ı sürüyorum, elektrikli sürüyorum falan filan. Ama vitesli bir vites atarım. İkinci vites yok. Benim altı yüz C C de versen ağır ağır gezerim. Bir de onda debriyajı bıraktığın anda yavaş yavaş kalkabiliyorsun. Bunda bir debriyajı bıraktım. İstop etti. Hafif gaz vereyim ben. Gene tökezlettim. Oradaki arkadaş e, ismini de versem de olur şimdi. İşi rast gelsin. Abi dedi arkada bir yer var. Ben sana bu işi biraz dedi öğreteyim. Sen çık dedi. Hem benzin de al şuradan dedi. İyi dedim. Akşam bekledim. Kapattılar abi dükkanı. Salı günü plakasını taktım. Kask aldım. Bir şey aldım. Bindik motora, al gösteriyor. Abi dedi böyle böyle. Tamam dedim ya, bilmediğim bir şey değil de. İşte alışmak. Sadece alışmak gerekiyor. Peki. Bindim üstüne. Abi dedi yavaş bırak debriyajı dedi. Tamam dedim ya, altı yüze biniyorum, şeye biniyorum yani çok da takmadım biliyor musun? Debriyajı bıraktım. Yok gene istop etti. Abi dedi hafif dedi gaz vereceğim bunlarda dedi. Bunlar karbüratörlü. İyi dedim. Gazı verdim, debriyajı bıraktım. Motor önüm <laughs> birikti abi. Tuttu beni yani. Düştüm düşeceğim arası tuttu beni. Hani karşınızda böyle çok tecrübeli şöyle böyle biri yok. Haberiniz olsun. Abi niye diyorsun sen dedi. Ya ne yapayım dedim. Debriyajdan çekiyorum çekiyorum işte hafif dedim gaz vereyim dedim. Ya bu tek silindir. Halbuki yani yüz yirmi beşlik öyle bir hızlı bir makine gibi değil yani. Düşündüğün zaman tek silindirin zaten şeysi avantajı o diyor. Yani mesela ışıklarda duruyorum ya, benimki yüz yirmi beş C C. Yanıma iki yüz C C dursun, iki yüz elli C C dursun. Kalkışta geçerim. Tek silindirin avantajı bu bak. Dikkat edin. Yakıtı falan filan onlar da var da.
Neyse abi dedi, güvenemiyorum ben sana dedi. Yani yanlış anlama dedi. Ben seni dedi gideceğini evin neredeyse oraya kadar motor bırakayım. İstersen bir ders al ya da yavaş yavaş dedi trafik olmadığı bir saatte çık. Akşam saati trafik yok. Sen de de öğren dedi. İyi. İki kişi bindik abi. Bu korktuğum rampayı o motor daha rodajı dahi bitmedi. Sıfır motor yetmişten çıktık. yetmiş, yetmiş beş. Yapılı da yani arkadaş. Ben de aşağı yukarı biraz yapılıyım. Oo çok güzel. Motoru aldık. Ben motora bakıyorum. Motor bana bakıyor. Lan diyorum bunu nasıl süreceğim diyorum ya. Kapı sürüyorum, ötekini sürüyorum, elektriklisini sürüyorum, hepsini sürüyorum. Gözümde öyle bir büyüdü. Oturdum abi, bir sigara yaktım. Bakışıyoruz motorla. Lan diyorum aldık almaya da ben bunu süremeyeceğim. Rezil olacak diyorum ya. Yani şimdi şey anlatmaya gerek yok, kıvırmaya gerek yok yani. Gerçekten düşündüm, ne yapacağım dedim ya. Yani viteste dedik aldık ama işte bakıyorum öyle vites atıyor yukarı yukarı aşağı aşağı. Yok abi, bu bana göre bir şey değil. Ondan sonra biraz daha baktım. Aldın. İade ediyorum olmaz mı yani? Laf ağızdan çıkar. Bindim ağır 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 ağır. Bir kaldırdım, şey yaptım. Ondan sonra çıktım. Rampa zaten bizim bura. Kaldırmaya çalışıyorum. Biraz zorlandım, morlandım. Ee, olayı çözdüm işte. Yavaş yavaş indim, çıktım derken alıştım. Kurs falan filan almadım. Ama e, kenarda, kuytuda yani trafiğin akmadığı yerlerde ben tabii ki sürdüm. İlk şöyle bir on kilometre, on beş kilometre dur kalk yaptım. E, alıştırma yaptım. Dönüşlere baktım. İyi, güzel. Her şey işte kafama yattı. Ondan sonra yavaş yavaş trafiğe çıktım. Çünkü e, böyle yapmamın nedeni kendi hayatım tamam amenna. Ben kendim hata yaparım, bedelini kendim öderim. Ama bir başkası öderse işte o çok kötü. Yani bir başkası senin hatanın bedelini öderse o iş maalesef çok kötü abi. Allah göstermesin. Bu şekilde R altıya sahip olduk. Ondan sonra zaten modifiyeler, şunlar bunlar.